Agro T V ekranlarından Yeni Tarım programından tekrar merhabalar. Ben Buket Apaydın. Bugün oldukça gündemde olan bir konuyu uzmanından dinlemeye geldik. Hepimiz biliyoruz ki son dönemde özellikle Trakya bölgesinde çayır tırtılıyla mücadele oldukça gündemde. Ee, büyük alanlarda dronlarla ilaçlamalar yapılıyor. İşte normal e, bildiğimiz konvansiyonel uygulamalar yapılıyor. Ama bunlara gerek var mıydı? Biz neler yaptık? Neden bu duruma düştük? Bunları uzmanından dinlemeye geldik. Profesör Doktor Cem Özkan bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümüne.
Evet hocam, e, sizlerden dinlemek istiyoruz öncelikli olarak bu konuyu. E, biz ne yaptık, ne değişti de böyle bir e, böcek istilasıyla e, yüz yüze kaldık, karşılaştık. E, doğanın dengesini mi bozduk? E, öncesinde başka önlemler alabilir miydik bu ilaçlamalardan önce? Önce hızlıca bir özetleyerek başlayalım, ardından ben biraz daha detay sorular soracağım size.
Ee, aslında e, sorun şu, bizim ekoloji e, bilgimizde biraz problem var. Ee, biz bu ekoloji farkındalığını toplum genelinde e, yaygınlaştırmak için Böcek Şenlik Okulu diye bir okul kurduk, evet, biliyorsunuz. Burada ilkokul öğretmenleri, öğrencileri, ortaokul, lise, anaokulu bu ekoloji farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi konumuza dönelim. Aslında ekolojiyle çok ilişkili bir şey. Aslında tarım sadece üretmek işi değil. Evet, üretirken ekolojik kuralları da e, gerektiği gibi kullanmamız gerekiyor. Şimdi e, bu çayır tırtılı e, milyonlarca yıldır vardır. Ama niye her sene bu zarar yapmıyor? on senede bir ya da kırk senede bir zarar yapıyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi küresel iklim değişikliği. Küresel iklim değişikliğinin en önemli etkisi sıcaklıkla ortaya çıkıyor. Evet, böceklerde bir santigrat derece sıcaklık artışı, evet çok kısa bir sürede belki on günlük gibi bir süre içerisinde popülasyonu yüz kat artırabiliyor. Burada da böyle bir olay oldu. Bu e, iklim değişikliğinin bir nedeni olmuş olabilir. Bunun dışında e, göçler de bu işe neden olmuş olabilir. Bu böcek sadece sadece Türkiye'de yaşamıyor. Bu böcek Avrupa'da da yaşıyor. Bu böcek Asya'da da yaşıyor. Dolayısıyla işte rüzgardı vesaireydi bir e, göç durumu da olmuş olabilir. Ama bize göre, yani bana göre en önemli neden yanlış tarımsal uygulamalar.
Biraz açalım mı bu yanlış tarımsal uygulamaları?
Evet, yani aslında biraz mücadeleye de geçmiş olacağız ama e, burada e, Tarımsal zararlarla mücadelede iki tane temel unsurumuz var. Bunlardan bir tanesi kültürel önlemler, bir tane de biyolojik mücadele. Evet, ilaçların son çare olarak kullanılması gerekirken maalesef ki Türkiye'de böyle bir sektör var, ilaç sektörü. Ee, öncelikle çiftçimiz sorununu tarım ilacıyla çözmeye çalışıyor. Bu yaklaşım bin dokuz yüz ellilerden yetmişe kadar çok mantıklıydı. Ama yetmişte bu ilaçları üreten ülkeler bunlardan vazgeçmeye çalıştı. Niye? Entegre mücadeleye uyguladılar. Entegre mücadelede amaç ne? Evet, bu ilaçları son çare olarak kullanmak ve ilaçları azaltmak. Peki ne kullanacağız yerine? İşte kültürel önlemler ve biyolojik mücadele. Şimdi kültürel önlemler olarak tabii burada zararlıları yarı yarıya azaltmak mümkün. Mesela ne?
Hepsini öldürmemiz gerekiyor mu? Önce ona bir değinelim mi hocam? Yani bütün zararlıyı bitirmeli miyiz?
Hayır, şimdi e, böceklerde e, gerekli gereksiz yere çok ilaç kullandığınız zaman direnci tetikliyorsunuz. Etkili olan bir ilaç daha sonra etkisiz hale geliyor. Dolayısıyla mücadeleye başlamak için bir ekonomik zarar eşiği, böceklerin belli bir sayıya ulaşması lazım. İşte bu metrekarede şu kadar böcek olacak, işte bir yaprakta şu kadar böcek olacak. Bu hesaplamalara göre ilaçlama yapılması.
Üründe ve böceğe göre değişiyor.
Gelişi güzel ilaçlama yapılırsa, ki bizim ülkede yapılıyor ve dolayısıyla çok fazla direnç oluşumuna neden oluyor.
Evet. Ne yazık ki. Evet hocam, peki biz e, yani aslında ilaç uygulamalarını yaptığımızda işte komşumuz ilaç atıyor, ne atıyorsa onu atarız. Bir kapak fazla atalım, daha etkili olsun. Biz aslında böcek popülasyonunun tamamını öldürmeye çalışıyoruz yaptığımız kimyasal uygulamalarda, özellikle çiftçi bazında. İşte yapraklardan ilaçlar şöyle aşağıya doğru akmazsa e, ilaçlamada başarının düşük olduğunu düşünüyorlar ki biz bunu geçtiğimiz haftalarda elektrostatik ilaçlama sistemleriyle gösterdik.
Hı hı.
E, üçte bir, dörtte bir oranında ilaçlı su kullanımıyla ilacı da azaltmış oluyorlar. Belki bu da koruyucu yöntemlerden biri olarak sayılabilir. E, ama baktığınızda işte biz şimdi dallarda bazı asılı e, örnekler de görüyoruz. Farklı bir uygulama yöntemi var burada.
Ee,
E, bunun önemi nedir? Bunu nasıl yapabiliriz? Nedir bu e, böcekler, akıllı böcekler? Onları da konuşalım mı?
evet, e, şimdi aslında e, ilaç e, tüketiminin birinci derecede görülmesi bin dokuz yüz yetmişlere kadar kaldı gelişmiş olan ülkeler. yetmişlerden sonra ilaçları azaltmak için hangi yöntemler uygulandı? Bunlardan bir tanesi kültürel önlemler, bir tanesi de biyolojik mücadele. Şimdi belki e, yanlış tarımsal uygulamalar da bu çayır tırtılının bu kadar popülasyonun artmasına neden olmuş olabilir. E, bunlar içerisinde de tarım ilaçlarını çok yoğun kullanmak buna neden olabilir. Niye? Tarım ilacını kullandığınız zaman oradaki zararları baskılayabilirsiniz. Evet, şu anda drone'la çok fazla ilaçlama kullan yapılıyor.
Bu ilaçlamalar belki e, çayır tırtılını baskı altına alacak ama ileride daha büyük problemleri de birlikte getirebilecek. Arı ölümleri, kuş ölümleri, bir de bunların parazit predatörleri var. Biyolojik mücadele.
Yani faydalı böcekler dediklerimiz.
Evet, şimdi aslında faydalı böcekler hastalık, zararlı ve yabancı otların yüzde doksan beşini çözüyor.
Hı hı.
O ilaçla mücadele bizim bütün o kurgular, ekonomik kaygılar, dronlar yüzde iki, yüzde beşle uğraşıyoruz.
Bu arkadaş ne yapıyor hocam peki?
Oradaki çözüm. Evet, bu arkadaşımız doğada bunun gibi milyonlarca böcek var. üç yüz bin tane faydalı böcek türü var. Evet, bu böcek türü Türkiye'ye özgü bir tür. Evet, yerel bir tür.
Türkiye'ye özgü bir tür.
Evet, bunun dünyada ilk defa yetiştiriciliği Türkiye'de Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde gerçekleşti.
Hı hı.
Evet, bunlar zararlıları buluyor. Çayır tırtılında da çok etkili. Çayır tırtılını buluyor. Çayır tırtılının yumurtasına bakın, şuradan bir tane yumurta koyuyor. Bu yumurtayı imha ediyor.
Evet.
Ve dolayısıyla
Yani başka bir böceğin yumurtasının içerisine kendi yumurtasını koyarak baskın hale geçip kendi çıkıyor.
evet, aslında çayı, çayır tırtılı dediğimiz bir kelebek.
Evet.
O kelebeğin yumurtaları var. Yumurtadan tırtıl oluşuyor.
Evet.
Bu tırtıl dönemine geçmeden evet, zararlıyı burada baskılamamız mümkün. Yalnız tarım ilacı kullandığımız zaman ne yapıyor bu tarım ilaçları? O zararlıları baskılarken bunları ortadan kaldırıyor.
Bu arkadaşı da görüyor.
Bunları ortadan kaldırdığı zaman daha fazla ilaç yapılıyor. Bakın, bir üreticimiz diyor ki biz kırk yıl önce hocam biz üç ilaçlama yapıp bütün sorunumuzu çözüyorduk. Şimdi otuz ilaçlama yaptık, hala çözemiyoruz. Bunun nedeni şu. Evet, o ilaçları yaptığınız zaman bu faydalıları ortadan kaldırıyorsunuz. Faydalıları ortadan kaldırdığınız zaman evet, o zararlar daha fazla problem oluyor çayır tırtılında olduğu gibi.
Yani biz kendi elimizle mi bozduk aslında bu doğadaki normal dengeyi?
Evet, yani aslında yoğun ilaçlamalar bu faydalı türleri ortadan kaldırıyor. Ama dünyadaki bu faydalı böcekler açısından en şanslı ülke Türkiye. Müthiş bir biyolojik çeşitliliğimiz var. Bunu bakanlığımız da açıklıyor, bilim insanları da açıklıyor. Ama biz bu biyolojik çeşitliliğimizi katma değerli ürünlere dönüştüremiyoruz.
Kullanamıyor muyuz hocam biz bu böcekleri?
Evet, kullanamıyor. İlacı kullanıyoruz. Bakın şu anda e, herkes drone peşinde koşuyor. Drone, drone'un gerçek anlamı nedir? Erkek arı demektir.
Erkek arı.
İnsansız hava aracı ama drone İngilizce bir kelime. Karşılığı nedir?
Erkek arı.
Erkek arıdır. Evet, bilim insanının bir tanesi arı e, kovanını inceliyor ve erkek arının çok iyi uçtuğunu görüyor. Diyor ki ben insansız bir hava aracı yapayım ve manevra kabiliyeti çok iyi olsun. Evet, o drone'u yapıyor ve drone'u biz şu anda arıları öldürmek için kullanıyoruz. Bakın, olması gereken şu, Drone'la siz hastalığı, zararlıyı erken belirleyebilirsiniz.
Olması gereken neydi hocam peki?
O dronlar o alanda uçup o zararlıyı çiftçilerden önce görüp, algılayıp gelebilseydi sorun buralara kadar gelmezdi.
Hı hı. Yani aslında hocam şunu diyebilir miyiz? Bizim ne kadar bitki koruma mücadelesi yapıyorsak, hani bitki korumada hep koruyucu hekimlik önemli diyoruz ya.
Evet, evet.
Drone'da da koruyucu hekimlik uygulamaları mı yapılması?
Pro, öyle görülebilir. Problem çıkmadan bunu çözmek için dronları kullanabiliriz. Bakın geçmişte Türkiye uçakla ilaçlamada çok büyük bir tecrübe geçirdi. Süneye karşı çok yoğun ilaçlamalar yapıldı ve çevre katliamı oldu. Ve şu anda uçakla e, ilaçlama kalktı.
Gündemde tek.
Ama uçakla ilaçlamanın yerine şimdi drone ile ilaçlama geldi. Drone aslında ilaçlama amacıyla kullanılmıyor. Bakın bizim Ankara Üniversitesi'nde bir projemiz var. O projemizde biz bu faydalı böcekleri drone ile kullanacağız.
Hmm, drone'la salım yapacaksınız.
Evet, Ankara Kalkınma Ajansı'ndan bir projemiz var.
Hı hı.
O projede bu faydalı böcekleri drone. Nedeni de şu. Şimdi ayçiçeği boylandığı zaman traktör giremiyor.
Evet.
Ya da ormanlarda ağaçlar çok boylu olduğu için içeriye ilaçlama aleti giremiyor.
Evet.
Dolayısıyla buralarda drone ile faydalı böceği kullanmak çok e, faydalı bir şey. Yani teknolojiyi nasıl kullandığımız çok önemli. Evet, drone aslında hastalık zararları belirlemek için icat edilmiş. Biz onları ilaçlama için kullanıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar drone'a ilaçlama için bağımlılık yok. Yanlış bir uygulama yapıyoruz. Birincisi biyolojik mücadele.
Hı hı. Evet.
Evet, ilaçların alternatifi. İkincisi de e, kültürel önlemler.
Kültürel önlemler kısmında biraz konuşalım mı hocam isterseniz?
Evet, e, biraz da
Şimdi örnek veriyorum, mesela iklim değişikliği diyoruz. E, mevsimler neredeyse iki aya yakın bir süredir kaydı. Ama biz e, körü körüne bağlı olarak işte Ekim ayında o ekim yapılacaksa, tohum toprakla buluşacaksa Ekim ayında o tohumu ekmeye çalışıyoruz. Ama işte baktığınızda yabancı otlar yeteri kadar çıkmamış oluyor, doğa uyanmamış oluyor. E, bunların da bir etkisi var mı süreçte?
ya kesinlikle var. Ee, şimdi ekim dikim zamanın ayarlanması, hasatın ayarlanması, hastalıkları yarı, zararları yarı yarıya indirebilir.
Hı hı.
Bir de bu böcek tırtıl döneminden sonra pupa dönemine giriyor ve toprakta oluyor.
Evet.
Toprak işleme bu zararları o kadar azaltabilir ki bir diğeri de münavebe.
Evet.
Uzun süre aynı bitkiyi e, aynı yere ekmek e, ciddi problemleri getiriyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla gelişmiş olan ülkeler tarımda tarım ilacı kullanmak yerine bu kültürel önlemleri kullanıyorlar ve biyolojik mücadeleyi kullanıyorlar.
Hı hı.
Son çare olarak ilaç kullanıyor. Örneğin Türkiye uluslararası bir anlaşmaya imza attı.
Hı hı. Evet.
Paris İklim Sözleşmesi'ne. Ne diyor? Paris İklim Sözleşmesi iki bin yirmi yılına kadar biz ilaçları yarı yarıya indireceğiz diyor.
İndireceğiz.
Türkiye yarı yarıya indirecek. sekiz yılımız kaldı. Ve iki bin elli yılında da biz ilaçları sıfırlayacağız diyoruz. Ama uygulamaya bakıyorsunuz, dronlarla müthiş ilaç kullanımı teşvik ediliyor.
Hiç öyle gözükmüyor.
Bu doğru bir şey değil.
Tabii gündeme aynı zamanda dronların yanı sıra uçaklı ilaçlamalar da girdi yine bu e, ani dönemi e, kesebilmek için. E, ama işte bundan önce önlemlerimizi almamız gerekiyordu. Belki sonraki dönemler için, şimdi belki önlemler için geç olabilir ama diğer çiftçilerimiz, farklı ürün üreten çiftçilerimiz, kış döneminde ekim yapacak çiftçilerimiz nelere dikkat etmeli? Kültürel, fiziksel hangi uygulamaları yapabilirler hocam?
Ee, şimdi öncelikle yapılması gereken e, zararlının iyi izlenmesi. Mesela şunu da söyleyelim bu arada. Bu dokuz günlük tatil e, biraz da problem bu kadar artmasına neden oldu. Evet, alanda ziraat mühendisleri dolaşmış olsaydı, dokuz günlük tatil olmasaydı hava da çok sıcak gitti, birden böyle bir problem. Onun için izleme çok önemli. Evet, kültürel önlem olarak aslında zararları her gün bir üretici bahçesine gidecek, yumurta kontrolünü yapacak, larva kontrolünü yapacak, pupa kontrolünü yapacak. Aynı zamanda faydalı kontrollerini de yapacak. Eğer faydalı varsa hiç ilaçlama yapılmayacak ama bunlar yapılmadı, direkt ilaç kullanıldığı için biz buradan sonuç elde edemiyoruz.
Tanıması gerekiyor bu böcekleri de. Evet.
Dolayısıyla yabancı otlar çok önemli. Evet, bu zararlı sadece ayçiçeğinde zararlı değil. Bakın mısırda, çeltikte ve bir sürü yabancı otta problem bu.
Polifag dediğimiz tarzda bir zararlı bu.
Evet, evet şimdi orada yanlış uygulamalar da dirence neden olmuş olabilir.
Evet. Evet.
Bilmiyoruz, bu konuda belki de direnç e, problemi var.
E, birden fazla, birden fazla faktör var değil mi?
İlaçların evet, şu anda ruhsatlı bir tane ilaç var.
Hı hı.
Aslında e, bu ilaç alternatifi yöntemleri kullanmak için de bir gerekçe.
Evet.
Bu faydalı böcekleri mümkün olduğu kadar e, kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Onun dışında da kültürel önlemlerde evet o pupaların imha edilmesi için e, evet toprak işleme e, zamanında ve e, düzgün olarak yapılması lazım.
Toprak, derin toprak işleme faaliyetleri. Hı hı. Hı hı.
Münavebe işine çok çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
E, gerçi burada bakanlık da şunu yapmış, e, çiftçilere mesaj atmış e, edindiğimiz bilgilere göre.
Tabii erken uyarı sistemleri yine, evet.
Ama herhalde biraz bayram olunca biraz da üreticiler e, rahat e, davrandılar.
Muhtemelen. <laughs>
Bundan kaynaklamış olabilir. Ama Türkiye'nin e, genel problemi şu, ilaca bağımlı bir ülkeyiz. Avrupa ya da gelişmiş diğer ülkeler bu işi nasıl çözdüler? Öncelikle tarım ilaçlarına bağımlı olduklarını kendi kendine itiraf ettiler. Ve bunu bin dokuz yüz yetmişte itiraf ettiler. Yıl iki bin yirmi iki, biz hala ilaca bağımlı olduğumuzu kabul etmiyoruz.
Evet.
Bakın, çayır tırtılının çözümünde ilaçlamanın dışında bir şey öneren var mıdır?
Hı hı. Yok şu anda. Hı hı.
Ama bakın, biz o faydalı böcekleri elmada kullandık. İç kurduna hiç ilaçlama yapmadan evet çözüm yapabiliyoruz.
Ki elmada en çok ilaçlanan ürünlerden birisi, evet.
Evet, bağ salkım güvesi, bağın en önemli zararlısı.
Evet.
on beş ilaçlamanın yedi tanesi bağ salkım güvesini yapılıyor.
Bal salkım güvesi için, evet.
Ve biz bunun için hiç ilaçlama yapmıyoruz. Biyolojik mücadeleyle bunu çözüyoruz. Dünyaya örnek uygulamalar. Evet, cevizde de yine aynı şekilde iç kurdunu hiç ilaçlama yapmadan çözebiliyoruz.
Bunun dışında tuta da aslında e, salgın yaptı.
Evet. Evet.
İlaçlarla bu işi çözemiyor. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde bu faydalı böcekler Teknokent'le birlikte çalışarak kitle üretimleri sır olan bu faydalı böcekleri ekonomiye kazandırdı. Ama bunun e, daha fazla ilgi görmesi lazım.
Hı hı.
Bakanlığın bu konuya daha fazla ilgi duyması lazım.
Evet.
Evet, ilacı desteklemek e, bir çözüm değil. Biyolojik mücadeleyi ve kültürel önlemleri desteklemesi lazım. E, biz bu iki böceğimizi burada gösterelim isterseniz.
Evet. Böceklerimizle de tanışalım. Evet hocam.
Bu iki böceğimiz, bunlardan bir tanesi yumurta parazitoidi Trichogramma, bir diğeri de burada gördüğümüz Kelonus. Evet, e, Trakya bölgesindeki Trakya bölgesindeki e, ayçiçeğindeki çayır tırtıllarının e, faydalısı birincisi bu.
Hı hı. Hı hı.
Burada görüyorsunuz. Bir diğeri de bizim e, yumurta parazitoidlerimiz. Ankara Üniversitesi Teknokent'te e, bizim genç girişimci ziraat mühendislerimiz, böyle ziraat mühendisleri de var. Yani drone'u dışarıdan alalım, ilacı dışarıdan alalım, her şeyi dışarıdan alalım. Sürdürülebilir tarımın, evet, e, öncelikle kullanılması gereken faydalı böcekleri doğadan tespit ediliyor. O doğadan tespit edildikten sonra laboratuvarda bunlar geliştiriliyor ve günde elli milyon faydalı böcek üretecek kapasiteye ulaşmış durumdayız. Evet, bunları laboratuvarda üretiyorlar. Şu anda şu kartta dört bin tane faydalı böcek var.
dört bin tane.
dört bin tane faydalı böcek var. Şimdi bunu kit haline getiriyorlar ve buradan buraya elmada iç kurduna karşı burada bir uygulama yapalım.
Evet.
Evet, elmada iç kurduna karşı şu kadar takıyorsunuz. Burada faydalı böcek çıkış yapıyor.
Şöyle gösterelim de.
Zararlının yumurta dönemini buluyor.
Bunlar akıllı aynı zamanda, arayıp buluyorlar değil mi?
Evet, bunlara da sloganımızda akıllı böcek, akıllı çiftçi.
Evet.
Evet, dünya tarım ilacı kullanımına akıllı teknoloji demiyor.
Evet.
Akıllı teknoloji burada. Evet, drone'a karşı değiliz. Bunu da söyleyelim. Ama drone ile ilaçlamaya karşıyız. Drone'la siz orada zararlıyı erken tespit edebilirseniz, evet, bunun çözümü çok kolay olur.
Hı hı.
Ama drone'la ilaçlama mı, drone'la faydalı böcek kullanımı mı? Evet, gelişmiş olan ülkeler drone'u hastalıkları, zararları erken teşhiste kullanıyor.
Evet.
Biyolojik mücadelede kullanıyor. Ama Türkiye ne yapıyor?
İlaç atıyor.
Drone'u ilaçlamak için kullanıyor. Hiç doğru bir yaklaşım değil.
Evet.
Dediğimiz gibi uçaklarda, uçakla ilaçlamada Türkiye çok büyük zarar gördü.
Evet.
O zararı da drone'la e, göreceğiz yakında. Evet, e, şu anda Tekirdağ'da da arıcılar çok isyan ediyor.
Hı hı. Arıcılar isyanda şu anda, evet.
Evet, e, arıların birçoğu ölüyor. Ölünce tozlaşma olmuyor. Dolayısıyla bu da verimliliğe çok önemli e, sonuçlar doğuracak.
Aynen öyle.
Bir diğeri de Bu kadar fazla ilaç kullanmak balda da tarım ilacı kalıntısına neden oluyor.
Evet. Tarım ilacı kalıntısı olacak.
Evet, yurt dışında ballar da geri dönüyor.
Evet.
Sadece sebzeler, meyveler değil. Dolayısıyla sürdürülebilir tarımda mutlaka ilaç alternatifi yöntemleri, sık sık söylüyoruz, kültürel önlemleri ve biyolojik mücadeleye önem vermemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Evet, şu anda da e, bu tırtıl üçüncü e, nesilde.
Evet.
İki nesil daha verecek ve sıcaklık artıyor. Belki beş döl veriyor.
Beş döl veriyor senede değil mi? Evet.
Belki dördüncü, beşinci dölde ya da seneye bunlar yine problem olacak. O nedenle de bakanlığın biyolojik mücadeleye çok daha önem vermesi gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Evet, bir de düşünün, milyonlarca dönüm alanda ilaç kullanmak çok ciddi bir maliyet.
Çok ciddi masraf, çok iş gücü.
Evet, yani bir de bu ilaçların yüzde doksan beşi yurt dışından geliyor.
Evet, ithal ilaç hepsi.
Yılda altı yüz milyon dolar parayı veriyoruz. Ee, çevreyi katlediyoruz, arıları öldürüyoruz, kuşları öldürüyoruz, faydalı böcekleri öldürüyoruz.
Aynen. Yeraltı sularımıza, evet, yeraltı sularımıza karışıyor.
Evet, su kaynaklarını elden çıkartıyoruz.
Evet.
Peki ilaçta, e, ilaçlanmış alanlarda elde ettiğimiz ürünleri yurt dışına gönderiyoruz. Oradan geri dönüş oluyor, ekonomik olarak da bir kaybımız oluyor. Dolayısıyla ilaç alternatifi yöntemleri kullanmak zorundayız. Bunu uluslararası anlaşmalara imza atarak gösterdik ama uygulamada bir türlü geçemedik.
Evet. Şu anda evet uygulamada sınıfta kaldık.
Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi birikimini bakanlıkla, çiftçiyle paylaşabilir. Şu anda dediğim gibi üreticilerimiz, özellikle küçük üreticileri çok e, takdir ediyoruz.
Hı hı.
Küçük üreticiler bu işin e, kullanılabilir olduğunu ortaya koydular.
Hı hı.
Özellikle Manisa'da bağ üreticileri e, bağda bu faydalı böcekleri çok kullanıyorlar.
Hı hı.
Elmada kullanıyorlar, bağda kullanıyorlar, cevizde kullanıyorlar. Şu anda da güney bölgelerinde e, tuta için domatesde çok etkili bir şekilde kullanılıyor.
Hı hı.
Neden çayır tırtılına karşı büyük alanlarda kullanılmasın?
Evet.
Bakanlığın bu konuda çok ciddi e, yaklaşımı olursa biz de her türlü katkıyı sağlayacağız. Türkiye'nin de değer üretmesi lazım. Türkiye belki ilaç alanında çok büyük üretim yapamayabilir ama Türkiye dünyada lider olabilir. Çünkü biyolojik mücadelede dünyadaki faydalı böceklerin çoğu Türkiye'de.
Evet. Çok zengin.
Evet, yabancılar bunu zaman zaman alıp Türkiye'den kaçırıyorlar, üretip çiftçilerine veriyorlar. Bize de ilaçları satıyorlar. Biz bunu değiştirmek istiyoruz.
Başka bir mücadele yöntemi yü- mümkün dedik aslında.
Evet, buradan şunu söyleyelim. Global ilaç firmalarıyla ortak çalışmamız lazım.
Hı hı.
Mesela Almanya'da nasıl yürüyor? Evet, e, dev ilaç firması ilacını üretiyor. E, biyolojik mücadele firmaları biyolojik e, preparatlarını üretiyor.
Preparatlar üretiyor.
Birlikte kullanıyor. Entegre mücadele bu.
Evet.
Ama bizde gidin alanlara biyolojik mücadele var mı?
Maalesef çok az.
Yok.
Hı hı.
Kültürel önlemler önemseniyor mu? Yok.
Hayır.
İlaç tüketimi sürekli artıyor mu?
Artıyor.
Artıyor.
Günden güne artıyor.
Bunun bedelini hesaplamasını üretici de yapacak, Tüketici de yapacak, kamu da yapacak, üniversite de yapacak ve çözümü de birlikte yapacaklar.
Evet. Evet. Aslında geleceğimizi koruyacağız bu yöntemlerle.
Evet, işte biz bu geleceğimizi korumak için bu ekoloji bilgisini mutlaka çiftçilere anlatmamız lazım.
Evet.
Tarım sadece ektim ve hasat ettim.
Evet. Değil.
Verimlilik çok önemli ama gıda güvenliğini de sağlayacağız.
Evet.
Çevreyi de koruyacağız. Evet, mühendislik sadece üretmek değil. Mühendislik üretirken çevreye zarar vermeden gıda güvenliğini sağlayarak yapılan üretim diyebiliriz.
Evet. Hocam ben paylaştığınız bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem kendi adıma hem de tüm çiftçilerimiz adına. Ee, umuyorum ki başka programlarda tekrar daha detaylı bu biyolojik mücadele konusunu konuşuruz sizlerle.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, bugün Cem Hoca ile birlikteydik. Ee, daha önce kendisiyle pek çok programlar çektik. Ekranlarımızda da gördünüz ama bu hafta gündem çok meşguldü. Ee, ayçiçeğinde gördüğümüz özellikle çayır tırtılına nasıl bir farklı mücadele yöntemi izleyebilirdik, nasıl önlemler alabilirdik onları konuştuk. Yani biz bugün dedik ki bitki korumada başka bir mücadele yöntemi mevcut var. Ee, bunu da kullanalım dedik. Ee, hep söylediğimiz gibi bitki hekimliğinde önemli olan koruyucu hekimlik, bitki korumada önemli olan koruyucu hekimlik. Öncesinde uygulamalarımızı alırsak sonrasında böyle e, yay, salgınlarla da karşılaşmayız diyelim. Programı burada kapatalım. Önümüzdeki hafta başka bir bölümde görüşelim tekrar.